Bu topluma, mesleğimize ve meslektaşlarımıza büyük bir umutla, büyük bir aşkla, büyük bir bağlılıkla sahip çıkmak için buradayız. Sesimizi duymayanlara duyurmak için buradayız. Bizi görmeyenlere birliğimizi ve beraberliğimizi göstermek için buradayız. Mesleğimize karşı yapılan tüm haksızlıklara dur demek için buradayız. Alanlardayız, başkentimiz Ankara'dayız. Bizler tüm bölge eczacı odalarımızla, birliğimizle, mesleğimiz ve meslektaşlarımız için her zaman buradaydık. Tek ses, tek yürek, hep burada olmaya devam edeceğiz. Bizler bu yola hep birlikte çıktık. Bizler hep aynı okullardan mezun olduk. Aynı kurumlarda, aynı üniversitelerde çalıştık. Bizler meslektaş olarak çıktığımız bu yolda kader birliği yaptık. Yol arkadaşlığı yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Bugün burada olan bizler mesleğimizin yarınlarını yazmaya geldik. Yıllar sonra bugünü hatırladığımızda bugün burada ne büyük bir tarih yazdığımızı hep birlikte göreceğiz. Kader ortaklığımız, yol arkadaşlığımız üniversite sıralarında başladı. Ölene kadar devam edecek. Çünkü bizler eczacıyız. Canımız pahasına sağlık hizmeti vereniz biz. Halkımıza maskeleri ve aşıları ulaştıranız biz. Çalıştığımız her yerde ilaç eczacılık hizmetini kesintisiz olarak sunanız biz. Bizler, bizler sokağa çıkma yasaklarında hiç kimse sokaklarda değilken tüm sağlık çalışanlarımızla birlikte hizmet verdik. Pandemi sürecinde çok büyük kayıplarımız oldu. yetmiş yedi meslektaşımızı, yirmi dört eczane teknisyenimizi, iki eczacı odası çalışanımızı görevleri başında maalesef kaybettik. Pandemide kaybettiğimiz meslektaşlarımız bu onurlu mücadelenin kahramanlarıdır. O kahramanların her birini O kahramanların her birini rahmetle, saygıyla, minnetle bir kez daha anıyoruz. Bizler sadece meslektaşımızın, meslektaşlarımızın sorunlarını ve sıkıntılarını değil, biz tüm kamu için, bizler bir bütün olarak mesleğimizi savunuyoruz. Bizler bir bütün olarak toplum sağlığını savunuyoruz. Bizler mesleğimizi değersizleştiren tüm girişimlere karşı mücadele ediyoruz. Değerli dostlar, hepimizin tek bir amacı var. Bu mesleğe hak ettiği değeri hep birlikte kazandırmak. Mesleğimize yapılan tüm haksızlıklara dur diyoruz. Çünkü eczacılık mesleği değersizleştiriliyor. Çünkü mesleğimizin sorunları görmezden geliniyor. Çünkü sağlık sisteminin vazgeçilmezi eczacılar her geçen gün çok daha fazla yok sayılıyor. Evet değerli meslektaşlarım, biz eczacılar ne istiyoruz? Biz eczacılar ilaç yoklukları son bulsun istiyoruz. Halkımız her ilaca, her eczaneden kolayca ulaşsın istiyoruz. Biz eczacılar ilaç fiyat farkları olmasın, hastaların cebinden para çıkmasın istiyoruz. Değerli dostlar, biz eczacılar bu ülkede artık daha fazla eczacılık fakültesine ihtiyacımız yok diyoruz. Biz eczacılar kamu eczacılarını görmezden gelemezsiniz. Onları yok sayamazsınız diyoruz. Biz eczacılar kamu eczacılarına hak ettiği değer verilsin diyoruz. Biz eczacılar eczanelerde çok ciddi ekonomik çıkmaz var. Yapılan düzenlemeler yeterli değil diyoruz. Değerli dostlar, biz eczacılar S G K ilaç alım protokolünde yaşadığımız ekonomik darboğaza çözüm üretecek gerçekçi iyileştirmeler istiyoruz. Evet değerli dostlar, biz eczacılar ilaç fiyat kararnamesindeki güncellemeler artık bir standarda bağlansın diyoruz. Hep birlikte söyleyelim, bizler neye dur diyoruz? Birlikte söyleyelim arkadaşlar. İlaç yokluklarına. Tekrar söylüyoruz. Biz eczacılar neye dur diyoruz? İlaç yokluklarına.
Biz eczacılar kontrolsüz açılan fakültelere dur diyoruz. Bizler eczanelerdeki ekonomik çıkmaza dur diyoruz. Şimdi hep birlikte söyleyelim. Eczanelerdeki ekonomik çıkmaza dur diyoruz.
Vardır. Kooperatif yapmak, maddi ve manevi güçleri zeka ve meharetle birleştirmektir.